Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Vadistanbul'dayız. Baba gösterebilirsin. Bugün Vadistanbul'un parkına geldik. Burası orta boylu bir park. Baba gösterebilirsin parkı istersen.
Göstereyim oğlum.
Şöyle bir park arkadaşlar. Şurada da diğer salıncaklar falan var işte. Arkadaşlar Vadistanbul'un bu parkı orta boylu. Bu çok büyük değil ama binaların içinde kocaman, bunun 100 katı 1000 katı falan çok büyük bir şey var.
Park mı?
Park var. Ama onun için taşınmamız lazım.
Ama ben görmedim orayı hiç DORUKALP.
Ben gördüm.
Sen bebekken orayı bir haftalığına oraya bir okula yazdırmıştım seni ben. Sonra çok küçük olduğunu gidemeyeceğine karar verip iptal etmiştik. Daha bebektin o zaman ama 2 yaşında falandın yani. Bayağı hızlanıyor. Ayakta sallanmak için çok güzel. Değil mi?
Oturmak için de bayağı güzel. Ben şuna bineyim mi?
Oturarak biraz şey. Bin oğlum.
Ama durdurmam lazım.
Tamam. Hadi bakayım.
Hangisini?
Hangisine diyorsun? Buna o cimbomluymuş hem de sarı kırmızı.
Ama bir şey diyeceğim, bu şey.
Aa, o bebekler için.
Bu bebekler için. Ah, buna da
O da abiler için. Nasıl olacak?
sen beni salla. Ama sallanıyor bu. Bu hiç rahat değil.
Rahat mı?
Hiç rahat değil.
Niye oğlum?
Bilmiyorum. Kafama çarpacak yok.
Yok yok, arkandan geliyor diye mi huylanıyorsun?
Evet.
O şey yapmaz ya. Çarpmaz.
İnşallah.
Ama sallanması güzel değil diyorsun ha?
Evet. Nasıl ineceğim ben?
Ben seni tutacağım, ineceksin.
Bundan nerede? Durdurmam lazım.
Tuttum. Evet, durdurdum. Hadi.
Arkadaşlar bunu sevmedim ama bunu sevmiştim.
Bunu beğenmedik. O güzel. Ona 10 puan veriyoruz o salıncağa.
Buna hayır, ona bir değil.
Sana 1 verdik.
3.
Kaç? 3, 3, 3'sün sen. 3.
Arkadaşlar buradaki her şeyi puanlayacağım.
Evet, puanlıyoruz.
Şimdi şuna bakalım.
Şimdi burada bir tane ne var? Bu ne?
Şey, bizim orada da var.
Bu ne acaba? Tam da neye benziyor bu? Benzetemedim bir şeye. Bir hayvan yapmışlar.
At.
At mı? Oğlum atın böyle şey mi olur? Yelesi mi olur?
Olur olur böyle. Bazı
Aa, doğru. Evet, şimdi DORUKALP deniyor.
bu zaten bildiğimiz olduğu için arkadaşlar buna 10 puan veriyorum.
10 puan mı?
Evet, buna geçelim.
Ya ne 10 puanı ya?
Bunu seviyorum ben.
Ama 10 puan olur mu ya?
Bunu seviyorum.
Sevdiğim bir şey. O yüzden. Ha.
Bizim yukarı parkta da var.
Var mı yukarı parkta?
Kumda biri var, oynadığımız yerde var. Onu da izlerseniz sevinirim, kumda biri var videomuzu. Eğer onun serisinin gelmesini istiyorsanız o zaman bu videoya 500 like ya da 1000 like arasına atabilirsiniz.
Evet. Tamam, hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar Buradan park.
Devam et.
Baba sen beni çekebilecek misin oradan hiç?
Tabii ki ellerim uzun benim.
<laughs>
Çektim ama daha yukarı gidersem bilemiyorum yani. Oraya gelmem lazım. Şimdi bu sarı kaykayı deniyoruz. Kaç puan verecek bakalım. Evet. Biraz sanki biraz yavaş bebek kaykayı gibi.
Biraz yavaş olduğu için 7 puan veriyorum.
7 puan veriyoruz buna.
7. Güzel, uzun bir kaydırak.
Uzun ama biraz yavaşlatması var.
Böyle dik ama aynen biraz yavaş. O kötü.
Şimdi kapalıdan mı kayacaksın?
Şimdi hayır, kapalı değil.
Hangisinden?
Şuradaki dönem.
Dönerliden mi? Tamam, ben oraya doğru gidiyorum o zaman.
Arkadaşlar burası çok güzel.
Şimdi dönerliğe doğru tırmanıyor DORUKALP.
Arkadaşlar bu dönerliden kayacağım.
Hadi bakayım. Kay bakalım.
Bu bizim parkta da var değil mi baba?
Dönerli var değil mi? Evet.
Ama kesinlikle bizim şeydeki daha uzun şey.
Daha hızlı, daha güzel herhalde.
Aynen.
Bizim park çakma diyoruz ama güzelmiş be.
Arkadaşlar şimdi kapalıdan kayacağım.
Evet. Ama buradan çıkma oğlum.
Ya.
Oğlum tersten çıkma, kötü örnek oluyor millete ya.
Ben de bizim şeyimizden çıkıyorum.
Allah Allah.
Baba hadi sen gel.
Bak küçük Deniz de öyle yapmıştı. Dizini çarptı sonra çocuk.
Baba
Evet, şimdi kapalıya geçiyoruz.
arkadaşlar kapalı uzunları da var ama bu kısası. Arkadaşlar burada sesim yankılanıyor.
Şöyle bakıyoruz. Evet. Allah geldi. Ha.
Ama arkadaşlar şu ikisini puanlıyorum.
Evet. Puanla.
Şuna 10 veriyorum. Sevdiğim 10.
Dönerliğe kaç dedin? 10. Allah Allah. Çok bol puanlısın sen ya.
Ama buna 5 puan veriyorum.
5 puan verdik sana.
Çünkü popom sekiyor.
Oo, popo acıtan.
<laughs> Bir de ayağım.
Olmaz. Nereye gidiyorsun? Gel şimdi bunu deneyeceksin.
Hayır,
Şunu.
hayır bir daha göstereceğim.
Hangisinden?
Bunu.
Ama bir daha popon acıyacak. Ah, sektin mi yine?
Ses duyuluyor değil mi?
Ha?
Ses duyuluyor değil mi?
Evet, tımbır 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 bir ses geliyor.
Arkadaşlar şimdi bunu deneyeyim. Bu saçma bir şey.
Çok saçma bir şey. Buna ben de oturayım.
Al.
Karşılıklı seninle sallanalım.
Ama sen beni devirirsin.
Devireceğim zaten.
Niye devireceksin?
Öyle istiyorum.
Ama bu kız yeri ya.
Gel ya, nereye gidiyorsun oğlum ya.
Kız yeri. Bu kız yeri. Ben oraya geçeyim.
Aa, oğlum kız yerine beni mi geçirteceksin?
Evet sen geç.
Şöyle, aa orada
Nasıl kız yeriymiş? Niye kız yeri?
pembe.
Pembe ev değil, kız yeri.
Aa pembe kız yeri değil ama kız şeyleri var.
Oğlum
Her renk.
benim pembe tişörtüm var, pembe gömleğim var. Öyle şey olur mu ya?
Evet. Benim de bazıları.
Seni ben düşüreyim erkek yerinden de gör gününü. Aha, aha düşeceksin.
Arkadaşlar.
Düşüreceğim seni. Oğlum yaylarını kırmayalım bunu.
Yok kırılmaz.
Aa çok şey, büyüklerin bilmesi yasak deyip bizi kovmasınlar buradan.
Kırılmaz.
DORUKALP. Dur dur tamam ben ineyim oğlum.
Arkadaşlar
Kocaman adamı kovacaklar parktan vallahi. Evet. Heh.
buna 8,
Doruk Alp'i ben sallayayım. Buna ben 10 puan verdim.
ben 8 veririm.
Çok güzel. Sen zevksizsin zaten. Tabii.
Arkadaşlar burada oturma yerleri var.
Oturma yerleri var. Çok güzel. Gölgede oturabiliyorsun.
Buradan geçeceğim şu baklavadan.
Oğlum sığmazsın oradan, çıldırdın mı sen? Sıkışırsın oraya DORUKALP. Öyle değil, öyle geçemezsin.
Nasıl geçeceğim?
Bak o da hani böyle kırılan bir şey ya.
Ne oldu?
Yok yok oradan uğraşma oğlum.
Olmaz. Sakın.
Nereye gittin?
Geldim.
Geldin mi? Gel. Hadi bak buradan bir de Kağıthane Deresi geçiyor.
Arkadaşlar.
Bak gördün mü?
Evet, gördüm.
Çok güzel değil mi? Orman var. Ne kadar güzel. Mis gibi hava.
Evet.
Esiyor güzel güzel.
Arkadaşlar şimdi
Hı. Evet şu anda bütün, şunu denemedik bak şu şeyi. Ördeklin atlının yanındakini.
o aynı zaten.
Aynı mı? Belki yayı bozuktur. Binince düşersin. Yap bakayım. Ne oldu?
<laughs> Arkada.
Ne oldu? Bozuk mu zannettin?
Evet, bozuk zannettim.
Ya oğlum ne korktun be?
Böyle dır diye ses çıktı.
Allah Allah.
Dır, bak bir şöyle yaptım dır diye ses çıktı.
Aman yaylar yerinden çıkmasın.
<laughs>
Yok yok. Bir tek salıncaklar kaldı bakmadığımız. Ona da gerek yok zaten bence.
Salıncaklar. Ha şuradaki bildiğimiz.
Salıncaklar. Evet.
Arkadaşlar şu bebek olana binmek istiyorum.
Bebek olana nasıl bindirelim seni? Gel.
Öyle.
Gel ben seni kucağıma alacağım. Sen böyle bacağını sokacaksın, oturacaksın. Sığar mısın?
Sonra sığarım
Bir bakayım. Sonra ben karşıya geçeceğim, çekeceğim seni. Belki buradan sallanması güzel olur. 5 puan vermiştin. Belki 10 puan verirsin. Bilemiyorum. Ne oldu?
Aa, buradan da delik var.
Öyle mi?
Ama buradan
Yine mi rahatsız? Her türlü buna 5 puan veriyoruz.
bu daha kötü.
Puanı daha da düşüreceğiz galiba.
Buna 3 puan veriyorum.
3 puan. Ulan ne kadar düşünmüşler. Güzel alet yapmışlar. Adamların puanını kıra kıra 1'e düşüreceğiz neredeyse. Evet, tamam mı? İnecek misin?
Tamam. Midem bulanıyor.
Miden mi bulanıyor? Ne çabuk miden bulandı. Dur. Dur ben seni alayım gel.
Arabada telefona baktığım için mi acaba?
Ya hayır, burada salıncak düzgün sallanmıyor. Bunun şeyleri, zincirleri falan çok kötü.
Baba nasıl çıkacağım?
Ben seni kucağımdan çekeceğim böyle.
<laughs> Arkadaşlar çıkamıyoruz.
Evet. Sıkışma oldu.
Tamam.
Çıktın mı?
Arkadaşlar zar zor babam beni çıkardı.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Bir de yüksek.
Evet. Bütün acı gücümle
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz ve sevdiyseniz abone olmayı unutmayın.
çok.
Eğer bir de şeyin gelmesini istiyorsanız, seri olmasını istiyorsanız okulda biri varım. O zaman like atıp kanalımıza abone olmayı ve 1000 like'a eğer ulaşırsak serisi gelebilir. Ama 1000 like'a ulaşamazsak düşünürüm.
Evet. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.